Üç adımda denenmiş aşık etme büyüsü hakkında bugün sizlere bir video paylaşıyoruz. Aşık etme büyüsü nasıl yapılır? Kimi aşık edebilirsiniz? Sizlere bu konuda bazı bilgiler vereceğiz. Geçmişten bugüne kadar halen insanoğlu bir takım sorunlarını çözmek için bu yollara başvurmaktadır. Sevdiğiniz birinden yeterince ilgi görmediğinizde ve sizin onu sevdiğiniz kadar onun sizi sevmediğini anladığınızda aşık etme büyüsünü tercih etmektesiniz. Ve bu sayede karşınızdaki insanı kendinize daha fazla bağlayabilir ve aşık edebilirsiniz. Akıllarını, düşüncelerini ve duygularına tamamen etki eden aşık etme büyüsü oldukça etkili bir büyüdür. Ve üç adımda denenmiş olan aşık etme büyüsü sayesinde karşınızdaki insanı kendinize daha fazla bağlayabilir ve aşık edebilirsiniz. İlişkilerde bir tarafın ağır duyguları diğer tarafın çok daha hafif kalan duyguları karşısında ezilmektedir. Bu konuda aşık etme büyüsü de tercih edilebilir. Bu sayede iki kişinin çok daha dengeli bir şekilde aşk yaşaması da sağlanmaktadır. Üç günde denenmiş aşık etme büyüsü hakkında daha fazla detay ve bilgi istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.